Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün size söz vermiş olduğum gibi RMG MOTO GUSTO 50 cc'lik motorumu tanıtacağım. Alanı artık bir 2,5-3 hafta falan oldu. Yaklaş bakalım. Size önce bir motoru ufaktan bir özelliklerini anlatayım. 50 cc bir motor. 4 ileri, yani yarı otomatik vitesli. Vitesimiz bu şekilde. Şuradan size göstereyim. Her 1, 2, 3 ve 4 diye gidiyor. Arkadan da düşürüyoruz. 1, 2, yani böyle her basımızda vites geriye düşüyor. Debriyajımız yok. Şu tarafa gösterelim. Debriyaj kolumuz boş. Debriyaj yok. Burada ön fren var. Hemen geliyorum o tarafa da. Geldim. Burada da göster bakalım. Arka frenimiz var. Ayak marşımız çalıştırmak için ve el marşımız. Bu motor biraz farklı çalışıyor. Hemen onu da göstereyim. Kapların genel özelliği aslında. Kap olduğundan dolayı. Emniyet olsun diye frene basmadan motoru çalıştıramıyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi motorumuz çalıştı. Şuradan gösterelim. Motorumuz şu an çalıştı. Bu şekilde çalıştırabiliyoruz motorumuzu. Bana öldür. Bu motoru seçmemdeki en büyük sebeplerden biri 50 cc olması. Yani B sınıfı ehliyette herkes kullanabiliyor. Benim normal ehliyetim var, motor ehliyetim yok. Böyle bir şey istediğiniz zaman bunu alabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey, gel bakalım, bir plaka çıkarttırmak ve bir ruhsat çıkarttırmak. Onun haricinde hiçbir ekstrası yok. Size şu şekilde göstereyim. Bu tarafa gel bakalım. Bu şekilde koltuk altımız açılıyor ve burada garanti belgemiz, motorun yanında çıkan, size onu da göstereyim hemen. Ekstra materyallerimiz var. Söküp takmak, işte bazı vidalarını falan sıkmak için. Ve onun haricinde garanti belgemiz, söylediğim gibi, bir de ruhsat. Ruhsat aldıktan sonra zaten ruhsatımız da şöyle geçiyor. 50 cc. Hemen dur orada size göstereyim bir dakika, hemen açalım. Motorlu bisiklet iki tekerlekli diye geçiyor. Şurada da gösterdiğim gibi. Dediğim gibi bunlar motorlu bisiklet iki tekerlekli diye geçiyor. O yüzden dolayı A sınıfı ehliyete ihtiyacınız yok. Herhangi bir ehliyetle, B sınıfı ehliyetle kullanabiliyorsunuz. En güzel özelliklerinden biri de o. Tabii 100 cc, 110 cc'ye de çıkartılabiliyor. O size kalmış bir durum. Motorumuz yeni olduğu için daha çoğu şey oturmadı. Yani şöyle söyleyeyim. Daha motorumuz bile açılmadı. Daha böyle yavaş yavaş açılıyor. İlk bastım hiç gitmiyordu ama şu an mesela 70-80 çok rahat yapıyor. Koltuk da aynı şekilde olsun. Vidalarımız falan daha sıfır. Ufak bir nazarımız oldu. Şunu şöyle göstereyim size. Ufaktan bunu bir sürttük. O kadar da olur. Size motorun çalışma mantığını ufaktan bir göstereyim olmadı. Hadi durur.
Çektim.
Şimdi emniyet olsun diye kaskımızı taktık. Size ufaktan motorun çalışmasını göstereceğim. Şu an orta ayak var. Size onu da göstereyim aslında. Hemen bir dakika onu da gösterelim. Motorumuzda hem yan ayağımız var bu şekilde, hem de orta ayağımız var. Direkt yukarı kaldırmak için basıp zaten bu şekilde ileri tak indirebiliyorsunuz. Geçelim motorun size çalışma mantığını ufaktan bir gösterelim. Marşı çevirdik zaten. Marşımıza bastık ve çalıştı. Göstermiş olduğum gibi vitesi 1'e takıyorum ve gaza veriyorum. Gel. Şöyle ufaktan size bir göstermiş olalım. Vites geçişleri kolay. Debriyaj olmadığı için ama şunu bir durduralım. Sesimizi kesmesin. Vites geçişleri çok kolay. Debriyaj olmadığı için gazdan elimizi çekip vitese basıyoruz. Gazdan çekip vitese basıyoruz. Zaten motorun sesine göre vitesi ne zaman arttırıp düşürmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Size ilk söyleyeceklerim bunlardı. Ufaktan olmadı size bir tur atalım. Hadi size şöyle bir turlayalım ufaktan. Tabii telefonu düşürmeyelim. Arabaların geçmesine izin verelim. Tabii bozuk yola girdik burada. Gördüğünüz gibi güzel giden bir motorumuz. Durdur Ece. İn bakalım. Şimdi az çok yolları gördünüz. Şöyle bir arka tarafımızı çek. Döndür bu tarafı çek. Dön dön dön. Şimdi motorumuza gel. Şimdi arkadaşlar benim motor almamdaki en büyük sebeplerinden biri zaten ben Düzce'de yaşıyorum. Düzce'de ulaşım böyle çok az denilecek bir seviyede. İstanbul doğumluyum ve İzmit'te büyüdüğümü düşünürsek Düzce'de ulaşım, arkaya gitme çok fazla düşersin. Düzce'de ulaşım gerçekten çok sıkıntılı. Yani bir yere gidip gelmek, gezmek ya da herhangi bir alışveriş yapmak için bile Hot Wheels bile aramaya gittiğimiz zaman bir yerlere gitmek gerçekten zor oluyor. O yüzden ufak tefek bir şeye ihtiyacım vardı. Elektrikli bisiklet düşünüyordum. Ama elektrikli bisikletlerin işte taşıma kapasitesi olsun, işte yol çekişi olsun, bayır çıkışı olsun. Hani baktığım zaman 25 milyar, 30 milyarla mesela elektrikli bisikletler var. Ben bunu 21.500 liraya aldım. Onu da söyleyeyim size. Sıfır, direkt 1 kilometredeydi ve ilk açılışını ben yaptım. Plakasını falan ben taktırdım. Bizzat kendim yaptım. O yüzden gerçekten çok mutluyum. Hem böyle bir şey aldığım için hem de böyle bir şey, hani iyi ki bisiklet almayıp bunu almışım. Bisikletim var. Ufak yerlere bisikletle yine gidiyoruz ama gerçekten çok işimizi görüyor. Artık bir hayırlı olsun alırız sizden. Bundan sonra zaten AVM avlarımızı, market avlarımızı, BİM, A101 dolaşmamızı bununla yapacağız ki bu videonun arkasına büyük ihtimal şimdi bir A101'lere dolaşacağım. Yeni gelen bu Hot Wheels'lara bakacağım. Supra buldum en son, biliyorsunuz. Sağlam bir dolaşma yapacağım. Bugün tatil günümüz. Dolaşalım. Birkaç tane güzel bir araç bulabiliyorsak araç bulalım. Onlarla videosu çekelim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.